Ceza İnfaz Kurumu'nda değil, sanki köyde küçük bir sabah sevinci gibi. Burada sabahlar doğanın bereketi ve huzuruyla başlar. Kadınların ihtiyaçları gözetilerek modern ceza infaz sistemi anlayışıyla inşa edilen Sivrice Kadın Açık Ceza İnfaz Kurumu'nda 2024 yılında başlattığımız Umut Varsa Hayat da Vardır projesiyle kurum bahçesindeki baskı hissi uyandıran duvarları dönüştürerek sanat ve sosyal etkileşim odaklı bir yaşam parkı oluşturduk. Tarihimizden ilham aldık. Osmanlı döneminde olduğu gibi su sesiyle terapi, kültürümüzde ruhsal iyileşmenin bir parçası olmuştur. Biz de bu anlayışla duvar ortasında bir havuz kazdık, şelale ekledik, duvarlara resimler yaptık. Bu proje sayesinde kadınlar artık kendilerini yeniden tanıyor, birlikte gülüyor, kaygılarını paylaşıyor, birbirlerine destek oluyor. Doğayla ve hayvanlarla kurdukları bu bağ, onların rehabilitasyon süreçlerine umut katıyor.
Yaşam Parkı sayesinde onlarla daha sıcak ilişkiler kurabiliyoruz. Ortamın değişmesi sadece onlar için değil, bizim için de motivasyon kaynağı oldu.
Kurumun içinde kurulan ekosistem kendi doğal döngüsünü yaşatıyor. Balıklar, tavuklar ve ördekler hükümlülere doğayla sıcak bir bağ kurma imkanı sunuyor. Tarlada hükümlüler tarafından özenle yetiştirilen sebzeler, onların sofrasına taze yemekler olarak geri dönüyor. Tavuklardan elde edilen yumurtalar kahvaltılarda yerini alırken, tavuk gübreleri yeniden tarlaya can veriyor. Böylece toprağın bereketiyle sofralar, sofraların bereketiyle umutlar besleniyor.
Bu proje sürdürülebilir bir şekilde devam ediyor ve hükümlüler için kalıcı bir umut kaynağı oluşturuyor.
Bahçede kurulan açık hava sinemasıyla hükümlüler gökyüzünün altında film izleyebiliyor, karaoke ile kendi seslerini özgürce duyurabiliyor, düzenlenen eğlence programlarıyla sosyalleşebiliyor. Bu yenilikçi adım hem hükümlülerin rehabilitasyon sürecine katkı sağlıyor hem de kurum personeli için daha umutlu bir ortam oluşturuyor.
Adaletin tecellisi aynı zamanda o cezayı verirken gösterilen merhametin, insafın derinliğindedir. Çünkü adaletin değeri yalnızca verilen cezanın ağırlığıyla değil, o cezanın ne ölçüde hak ve insan onuruna uygun şekilde uygulanabildiğiyle ortaya çıkar. Nitekim biz adaleti yalnızca cezalandırmak olarak gören değil, hatadan dönmeyi mümkün kılan, kişileri topluma yeniden kazandırmayı hedefleyen bir anlayışın mensuplarıyız.
Umudu yeniden inşa ediyoruz. Çünkü biliyoruz ki umut varsa hayat da vardır.